Hepinize merhaba arkadaşlar. Aykut İlter ben. Temel Tasarım dersinde 3. hafta konumuz rengin tanımı, çeşitleri ve anlamları. Test 3. Birinci soruyla başlayalım dilerseniz arkadaşlar. İnsanın görebildiği doğal veya yapay kaynaklı manyetik ışığın dalga boyu. İnsanın görebildiği doğal veya yapay kaynaklı manyetik ışığın dalga boyu aşağıdakilerden hangisidir sevgili arkadaşlar? 380 ila 700 nanometre arasıdır. İnsanın görebildiği doğal veya yapay kaynaklı manyetik ışığın dalga boyu 380 ve 700 nanometre arasıdır. Önemli bir bilgi, unutulmaması gereken bir bilgi. İnsanın duyduğu ses frekansı ile da 20 ila 20 bin arasındadır, kilohertz arasındadır. Onun için depremleri hayvanlar duyar, bizler duyamayız. Demek ki insanların görebildiği doğal veya yapay kaynaklı manyetik ışığın dalga boyu da 380 ila 700 nanometre arasındadır. Yani bunların dışında başka paralel evrenleri düşünün. Aslında bizim dışımızda kim bilir neler neler var. Onlar da ayrı bir tartışma konusu. Soru 2. Aşağıdakilerden hangisi gözdeki hücreler konusunda en doğru bilgiyi vermektedir? Gözdeki hücreler konusunda en doğru bilgiyi vermektedir arkadaşlar. Koni, mızrakçık ve çubuk olmak üzere iki tiptir. Gözdeki hücreler konusunda en doğru bilgiyi koni, mızrakçık, kon ve çubuk, rod olmak üzere iki tiptir. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi güneş ışığını bir prizmadan geçirerek dalga boylarına ayıran bilim adamıdır? Renklerle ilgili önemli bir bilim adamı. Bu önemli bilim adamı Isac Newton'dur sevgili arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi güneş ışığını prizmadan geçirerek, güneş ışığını prizmadan geçiriyor, tüm renkleri yaratıyor, sonra tekrardan prizmadan geçirip tekrardan güneş ışığını elde ediyor. Kim bu? Yer çekiminde bulan Isac Newton, fiziğin babası. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi renk modelleri içerisinde yayılan, filtrelenen ışık eklemli teorisi, filtrelenen ışık eklemli teorisi kapsamında renk sistemine verilen isimdir arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisi renk modelleri içerisinde yayılan ve filtrelenen ışık, yani eklemli teorisi kapsamında renk sistemine verilen isimdir arkadaşlar? RGB unutulmaması gereken önemli bir bilgi. R, Red, G, Green, B, Blue. Kırmızı, yeşil, mavi. RGB monitörlerde, ekranlarda kullandığımız RGB. CMYK, bunu da unutmuyoruz. Bu da basında kullandığımız. Evet arkadaşlar, bu bilgi de çok önemli. Mutlaka bilinmesi gereken çok önemli bilgiler. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi ışık kullanarak renk oluşturulan monitör gibi elektronik cihazlarda kullanılan renk modelidir? Işık kullanılarak renk oluşturulan, evet, televizyon, ekran, monitörlerdeki renklerin oluşumunda biz sevgili arkadaşlar ne yapıyoruz? RGB kullanıyoruz. Peki matbaada, basın yayında, baskıda, baskı alırken ne kullanıyoruz? CMYK. Evet. Birisi ekranlarda, monitörlerde, birisi de matbaalarda basımda renkleri kullanırken CMYK renk modelini kullanıyoruz arkadaşlar. Unutmuyoruz. Çok önemli. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi beyaz ışığın renkli yüzeylerde nasıl emildiği, beyaz ışığın renkli yüzeylerde nasıl emildiği ve yansıtıldığı ile pigment, pigment ne demek? Çıkarımsal. Pigment, çıkarımsal teorisine dayalı renk modelidir arkadaşlar. Evet.
CMYK renk modeli. CMYK renk modeli de neymiş? Beyaz ışığın renkli yüzeylerde nasıl emildiği ve yansıtıldığı ile ilgili pigment çıkarımsal teorisine dayalı renk modelidir. Biz matbaacılar matbaada basarlarken CMYK renk modelini kullanırlar. Peki CMYK nedir? Cyan, Magenta, Yellow, Key Color. Anahtar renk, siyah anahtar renk. CMYK'yı da unutmuyoruz arkadaşlar. Evet. Bu güzel soruyu da geçtikten sonra soru 7. Tasarımcılar çalışmalarında RGB renkler ve RGB modlu resimler kullanarak tamamlayıp basabilirler onayı aldıktan sonra baskıyı gönderirlerken resimlerin ve renklerin hangi renk modeline çevirmesi gerekir? Evet. Biz monitörlerde, bilgisayarlarda RGB ile çalıştık, çalıştık, çalıştık. Ondan sonra çalıştığımız ürünü matbaaya gönderirken, baskıya gönderirken hangi renk moduna geçiyoruz arkadaşlar? RGB'den neye geçiyoruz? CMYK renk modeline geçiyoruz. Bu da çok önemli. Ya soruların hepsi harika. Soru 8. Bir nesnenin renginin tanımlanması istendiğinde ilk olarak onun nesi söylenir? Bir nesnenin rengi. Herhangi bir nesne var elimizde. Bir masa, bir elma, bir arabanın rengi, bir ürün, bir kalem. Bu nesnenin renginin tanımlanması istendiğinde ilk olarak onun nesi söylenir arkadaşlar? Nesi söylenir? Tabii ki renk tonu arkadaşlar. Soru 9. Renk maksimum kromada ve tam olarak ifade ediliyorsa aşağıdaki ifadelerden hangisi kullanılır? Evet arkadaşlar. Hangisi kullanılır? Doygunluk yani saturation intensity. Renk maksimum kromada ve tam olarak ifade edilebiliyorsa aşağıdaki ifadelerden hangisi kullanılır? Doygunluk, saturation, intensity. Mesela Green Box. Green Box yeşilinin de bir tonu var. Bu tonu da arkadaşlar Eğer o kodları girdiğiniz zaman Green Box'ın tam tonunu elde etmiş oluyorsunuz. Arka plana koyduğunuzda daha sonra o videoyu ya da o görseli herhangi bir çalışmanızda kullanırken arka tarafını tamamen ne yapıyorsunuz? Opaklığını sıfıra kadar indirip istediğiniz arka fonu oraya monte edebiliyorsunuz. Dolayısıyla da bunun gibi herhangi bir rengin kodlarıyla tam olarak o rengin doygunluk rakamlarını yazarsak tam sonucu elde etmiş oluruz. Soru 10. Renk teorisine göre renkler kaç başlık altında sınıflandırılır ve isimlendirilir? Neye göre? Renk teorisine göre. Neyler? Renkler kaç başlık altında sınıflandırılır ve isimlendirilir arkadaşlar? Renkler arkadaşlar 3 başlık altında sınıflandırılır ve birincil, ikincil, üçüncül renkler olarak da isimlendirilir. Yani ana renkler, ara renkler gibi birincil, ikincil, üçüncül renkler olarak isimlendirilirler arkadaşlar. Evet. Yukarıdan şimdi gelelim. Sonuçları görelim. Evet, doğru. Demek ki insan gözünün görebildiği doğal ya da yapay kaynaklı manyetik ışığın dalga boyu 380 ve 700 nanometreymiş. Doğru cevap. Soru 2. Aşağıdakilerden hangisi gözdeki hücreler konusunda en doğru bilgiyi vermektedir? Koni, mızrakçık ve çubukçuk olmak üzere iki tiptir. Koni, mızrakçık ve çubuk olmak üzere iki tiptir arkadaşlar. Koni, mızrakçık ve çubuk olmak üzere iki tiptir. Doğru cevap. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi güneş ışığının prizmadan geçerek dalga boylarına ayıran bilim insanıdır? Fiziğin babası, yer çekimini bulan Isac Newton. Ayrıca da ışıkla ilgili bütün bilimsel çalışmaları yaparak gerçekten onun da temellerini atmış olan, renk kavramının temellerini atmış olan Isac Newton. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi renk modelleri içerisinde yayılan ve filtrelenen ışık eklemli teorisi kapsamında renk sistemine verilen isimdir? RGB, Red, Green, Blue. RGB yani monitörlerde çalıştığımız renk modeli arkadaşlar. Renk sistemi.
Doğru cevap evet. Aşağıdakilerden hangisi ışık kullanarak renk oluşturulan monitör gibi elektronik cihazlarda kullanılan renk modelidir? RGB renk modeli. Bilgisayarlar, televizyonlar, ekranlar, monitörler. Evet, RGB. Evet. Matbaa baskılarında ne kullanılırdı? CMYK. Aşağıdakilerden hangisi beyaz ışığın renkli yüzeylerde nasıl emildiği ve yansıtıldığı ile pigment çıkarımsal teorisine dayalı renk modelidir? CMYK renk modeli. Matbaacıların kullandığı baskı renk modeli CMYK. Doğru. Soru 7. Tasarımcılar çalışmalarını RGB renkler ve RGB modlu resimler kullanarak tamamlayıp basabiliyor onayı aldıktan sonra baskıya gönderirken resimler ve renklerin hangi renk modeline çevrilmesi gerekir? CMYK. Evet. Monitörlerde RGB çalışırız ama baskıya giderken CMYK renk modeline çeviririz. Matbaada basılabilsin diye. Baskı çıktı alınabilsin diye. Ve soru 8. Bir nesnenin renginin tanımlanması istendiğinde ilk olarak onun nesi söylenir arkadaşlar? Renk tonu. Bir nesnenin rengi ve onun tanımlanması istendiği zaman renk tonundan bahsederiz arkadaşlar. Renk tonu. Soru 9. Renk maksimum kromada ve tam olarak ifade ediliyorsa aşağıdaki ifadelerden hangisi kullanılır? Doygunluk, saturation, intensity. Doğru. Soru 10. Renk teorisine göre renkler kaç başlık altında sınıflandırılır ve isimlendirilir? 3 başlık altında sınıflandırılır. Birincil, ikincil ve üçüncül renk olarak isimlendirilir. 3 başlık altında sınıflandırılır. Birincil, ikincil ve üçüncül renkler olarak isimlendirilir. Bu da doğru. Sonuçları göster. 10 puan, 10 puan, 10 puan. Bütün puanlar bize yazdı arkadaşlar. 100 puan cepte. Harika. Sevgili arkadaşlar, 4. haftanın konusu 4. testte görüşmek dileğiyle. Yorum yapın, paylaşın, abone olun. Yani kanala katkınız olsun ki videoların devamı gelsin. Hem de sınavlarda başarı sağlayalım hep beraber. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın sevgili arkadaşlar.